Şu an senin yerinde olmak isteyen bir sürü insan var. Ben de mülakatlara hazırlanıyorlar. Kabin memuru olmak için uğraşıyorlar. Benden destek alıyorlar. Zamanında kabin memuru olmuş olanlar da senin gibi şimdi pilot olmak için uğraşıyorlar. Zamanında pilot olmuş olanlar da F olmak için uğraşıyorlar. E çünkü arada lifus mifus gibi sınavlar var yani. yüz saat eğitim, uçağı indir kaldır vesaire. F olmuş olanlar da belli bir süre sonra kaptan olmak için uğraşıyorlar. Ya da geniş gövdeye geçmek için uğraşıyorlar. Hı? Instructor olmak için uğraşanlar var. Geniş gövde instructor falan. Yani, uçuş, eğitim. Hı? Hocaların hocaları falan. Hı? Değil mi? C E O olmak için uğraşanlar var. Günün birinde şirketin C E O'su olacağım azmiyle çalışanlar var benim gibi.